Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Sizlerin merak ettiklerini, sizlerin yorumlarınıza özel çekmiş olduğumuz videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu serimizde, bu bölümümüzde üniversiteler kapanır mı ve kapanı ne zaman kapanacak üzerine sorularınız vardı. Onu aktaracağım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ihmal etmemenizi özellikle rica ediyorum. Hem biz şevkleniyoruz hem de sizler için buraya içerikler üretmeye devam ediyoruz ve siz de bunlardan hızlıca haberdar oluyorsunuz arkadaşlar. Bizi mutlu edersiniz. Şimdi ilk böyle şöyle başladım. Kapanır mı sorusunu e, direkt aldığım cevap e, şöyle bir beklenti var arkadaşlar. Ciddi bir ekstrem bir durum olması gerekli. Yani ciddi bir ekstrem durum. Ya peki dedim, hani e, şu anki durum ekstrem bir durum değil mi? Yani vaka sayıları çok yukarılarda. Bu durum ekstrem bir durum değil mi? Cevabına çok netti. Sıfır cevabı aldım arkadaşlar bununla ilgili. Ee, daha sonra bir arkadaş ne zaman kapanacak diye videomuza bir yorum göndermiş. Bunu sorar mısınız diye. Ne zaman kapanacak diye. Ben de bunu şöyle söylemek istedim direkt aktarırken. Yani bu planlamaları yapılırken kontrolleri sağlamak için kilometre taşları koyulur ve buralarda kontroller yapılır. Bu tarih nedir? Hani bu kilometre taşınız nedir? Yani ne, hangi tarihlerde bir check yapacaksınız dedim. E, Ekim sonuyla Kasım ortası arasında bir rapor gönderim durumu varmış arkadaşlar. Üniversitenin böyle bir rapor gönderme durumla ilgili bilgilendirici detaylı bir rapor gönderme durumu olacakmış. Burada ekstrem durumla birleşirse vizeler sonrası, bu üniversitenin vizeler sonrası bir değerlendirme olabilir diye cevap aldım. Bunu size direkt olduğu gibi aktarıyorum arkadaşlar. Daha sonra sizi yorumlarda Sağlık Bakanı'nın açıklaması ile ilgili kendi çıkarımlarınız vardı. Ben orada edindiğim diğer bir bilgiyi size bu videoda aktarmak istiyorum. Hani otuz yaş altı vakalarda çok ciddi yer kaplıyordu. Ama hastaneye yatışlar arkadaşlar az olarak belirtiliyordu. Benim aldığım bilgi dahilinde Covid ile ilgili yeni bir dönemin başlangıcı olacağı ve hastane yatış oranlarının kararlarda etkisi olacağı üzerine bir bilgi aldım arkadaşlar. İlerleyen dönemde böyle bir geçiş olacağını öğrendim. Böyle bir bilgimiz var. Bunları size net bir şekilde konudan sapmadan aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Yukarıdan abone olup aşağıdaki videoda giderseniz bizleri çok mutlu eder, sevindirmiş olursunuz. Diğer serimizde videosu bir, bir iki saat içinde sizlerle olur. Hepinizi çok seviyoruz. Sağlıklı, mutlu günler diliyoruz.